Üf ya, çok sıkıldım, ne yapsam ya?
Buldum, gidip ülke kurayım. Sıra geldi ülkeyi nereye kurmaya. Böyle harita olur. Şimdi sıra bayrakta. Şuradan şöyle koyayım, siz de bunun ne olduğunu biliyorsunuz. Hey, belki bu ülkemizin ulusal bayrağı olacak.
Hu.
Doğru, sen kızı dili konuşuyorsun.
Ha.
Neyse, gidip bizim her tarafa yayayım.
Çok iyi. Haho.
Şimdi geldik diğer yerlere.
Ben kimim? Doğru, ben kurulacak ülkesiyim. Ülkem çok küçük, harekete geçiyorum.
Dur şu manyağı imzalayayım.